Arkadaşlar, çelik kapımızın kilidini nasıl değiştiririz? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle anahtarımız üzerindeyken takmamız gerekiyor. Anahtarı taktık ve şu siyah demir yerine tam oturması gerekiyor. Bu şekilde düz durması lazım. Takarken de dönebilir. Dikkat edin. Bu şekilde yerine takıyoruz ve bir kere dönüp dönmediğini deniyoruz. Bakın. Evet. Şimdi anahtarını takıyoruz yerine. Bir daha deniyoruz. Rahat çalışıyor. Çok sıkmaya gerek yok. Şimdi
Bayram amca gitti mi?
bir daha deneyelim.
Ne oldu?
Bir de bu tarafını deneyelim arkadaşlar.
Hayır, eve gitti. Bir şey söyledi. Ben söyledim.
Evet.
elli dört buçuk dedim ya, o elli dört
Kilidimizi taktık arkadaşlar.
Tamam.
Rahat çalışıyor.
uzunluğu. elli dört elli dört buçuk.
Gördüğünüz gibi kapımızın kilidini değiştirdik.
Tamam, peki olsun. Tamam. Tamam, söylerim ben.
Tekrar diğer kapının kilidini değiştirelim.
Onu bir silsin o.
Gördüğünüz gibi.
O gel abi. Ellerine sağlık Özay. Onlardan takabilir misiniz? De hemen sen aklıma geldi. Dedim Özay takar buna.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tarafında rahat çalışıyor. Tamam. Teşekkürler, iyi günler.